Üçüncü olarak günahın maddi etkisi olur mu? Onu izah etmeye çalışayım. Bir Müslüman eğer İslamiyet'ten çıksa daha hiçbir şekilde idare edilemez. Zararlı hayvandan daha zararlı hale gelir. Onda ahlak, iyilik, güzellik, kemalat, olgunluk hiçbir şey kalmaz. E, anarşist olur. Vatana, millete zararlı bir varlık hükmüne geçer. Bu aynı sütün en kaliteli hali olan yağın bozulması gibi. Yağ bozulduğu zaman ne oluyor? Yenmez. Behlül-i Dana Hazretlerinin her koyun kendi bacağından asılır örneğinde olduğu gibi. Koyunu astığın zaman koyun kendi halinde kimseye zarar vermiyor diyen olmuyor. Durdukça kokuyor. İnsanın kusurları da günahları da öyle kendi başına masum kalmaz. Tahribat, kusurlar, günahlar etrafa yayılır arkadaşlar. Hadis-i şerifte de geçiyor. Kişi kardeşinin dini üzeredir. Öyleyse arkadaşını, dostunu iyi seçsin. Çürümüş bir meyve etrafı da çürütüyor.